Osman Alkan, 1964 Samsun doğumluyum. 1986 yılından beri Gebze'de ikamet etmekteyim. Beyzanur Alkan kızım 25 yaşında. Kendisi telenjektazi ataksi hastası. Cenab-ı Allah bize böyle bir imtihan verdi ve bu şekilde kızımla huzurlu bir şekilde yaşamımıza devam ediyoruz. Buradan sizlerin aracılığıyla Gebze Belediye Başkanımıza ve Sosyal Destek Hizmetler Birimine teşekkür ediyorum. Gerçekten kızımın zaman zaman Marmara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde aylık, 3 aylık kontrolleri oluyor. Bu kontrol esnasında engelsiz araca ihtiyacımız oluyor. Çok teşekkür ediyorum Gebze Belediye'mize. Cenab-ı Allah'ın yardımıyla Beyza'mızı bizlere Cenab-ı Allah bağışlayacaktır. Allah'tan ümit kesilmez. Her halimize de şükürler olsun. Cenab-ı Allah bize bir imkanlar verip o imkanlar doğrultusunda bir baba olarak, bir anne olarak kızımıza en iyi şekilde bakma mücadelesi veriyoruz.